Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on altı Ekim günü Dünya Kupası iki bin on dört Avrupa elemelerinde D grubunda Romanya Hollanda'yı ağırlayacak evinde. Grubun üçte üç yapan iki takımı şu an bir ve ikinci sıradalar ve, e, şu anki görünümle millilerimizin, e, formsuz ve hani sahada gerçekten hiç olmadığını görüyoruz. Ve Macaristan'ın da pek fazla bu iki takımı zorlayacak en azından kadro kalitesi olmadığını söylersek bu iki takım gidecek gibi gözüküyor şu anda. İlk iki sırada devam edecekler gibi gözüküyor. E, iki takımın bizle oynadıkları maçlara bakarsak ikisinde de kaybettik tabii ki. Romanya daha fazla takım oyunu oynayıp, e, maçı rölantide götürüp, e, bir şekilde golleri bulmaya çalıştı ama takım halinde. Ama Hollanda'nın attığı gollerde genelde bireysellik vardı ve zaten büyük takımları diğer takımlardan ayıran özellik bu. Hani kötü oynadıkları bir günde bile, e, oyuncularının tek tek sahneye çıkarak attıkları gollerle, e, sonuca gidebiliyorlar. Van Persie'nin bile formsuz olduğu bir maçtı aslında bizim maç. Öyle bir maçı kazandı Hollanda bize karşı. O yüzden onlar açısından önemli bir galibiyetti. Açıkçası ben Hollanda'nın Romanya'dan hani kat kat güçlü olduğunu düşünüyorum ama Romanya deplasmanı. Romanya yine aynı şekilde maçı böyle rölantide düşük tempoda götürüp, e, bir gol atıp bu maçı kazanabilir yani. Romanya çünkü gerçekten, e, iyi bir antrenörleri var ve takım oyununu iyi oynayan bir takım ama açıkçası ben, e, Hollanda'yı favori görmek istiyorum bu maçta. En azından Hollanda yensin ki biz de alttan Romanya'yı yakalama fırsatı olalım. Hani Hollanda'nın kazanması bizim açımızdan da daha iyi olacaktır ve, e, ben Hollanda'nın bu maçı kazanacağına inanıyorum. Maç sonu iki diyorum.